Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Arzu Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum, öğretmenim.
Ya nerede?
İstanbul'da burada.
Çok güzel. Bütün ilde öğretmenlik mi yapıyorsunuz?
Başakşehir'de. M E B'e bağlı bir özel eğitim öğretmeniyim ben.
Aa harika. Ne öğretmenisiniz? Aa hem de. Ay Allah kolaylık versin. Ne güzel bir şey yapıyorsunuz. Ee, iş dışında neler yapıyorsunuz?
Oğlum var, üç yaşında, onunla ilgileniyorum.
Allah bağışlasın.
Onu büyütmeye çalışıyorum.
Çok güzel. İsmi ne?
Göktürk Han.
Göktürk Han. Orada üç yaşında mı büyüyünce görür. Göktürk Han'ı buradan öpüyoruz sevgili <laughs> izleyenler diye. Peki e, kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil. Seviyorum programı, yıllardır takip ediyorum.
Hı hı. Evet.
İyi.
İyi. Tamam. Yalnız mı geldiniz?
Arkadaşımla geldim.
Arkadaşınızla geldiniz. Hoş geldiniz hanımefendi. Ayaklarınıza sağlık. Nereden arkadaşınız?
Kendisi avukat, avukatım.
Avukatınız mı? Tövbeler olsun. <laughs> Ayağımızı denk alalım sevgili izleyenler. Harikulade. Avukatınızla gelmenizin bizi endişelendirecek bir yanı var mı acaba? Onu da gelmişken sorayım.
Hayır, sadece yakın arkadaşız.
Harika. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Var. Buradan oğluma kocaman sarılıyorum. Onu çok seviyorum.
Oh.
Bir de okulda bir kitap kulübümüz var bizim. Oradaki öğretmen arkadaşlarıma ve bütün mesai arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Çok güzel. Biz de ismi geçen herkese selam gönderiyoruz. Efendim sekiz bin dört yüz puanı geçeceğiz. on dört harf var alabileceğimiz.
İnşallah.
Bence hiç fena bir sayı değil on dört. Ee, neden olmasın diye düşünüyorum.
Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Halk ağzında amca.
Emmi.
Emmi doğru cevap. Dört harflerdeyiz. İtalyanca kökenli tek kelime, bakalım. Boru içindeki bir akışkanın akışını durdurmaya veya serbest bırakmaya yarayan alet.
Tıpa.
Değil. O e, tıpa kesmek için. Bu hem açmaya yarıyor hem kapamaya.
Çevirmek.
Ha ha ne o?
Musluk da.
Değil. O anası var onun. Borunun boruya takılı olan bu.
Şu an hiç gelmedi.
Ah. Evlerde girişte olur. Böyle su, su nokta noktası.
Sayaç.
İşte o boruya takılı olur. Kırmızı olur genelde. Mavi olanı olur.
Gelmedi.
Nereden şey yapacağız? Nokta noktaları açın da su gelsin.
İndirmek için kullanıyoruz. Gelmedi şu anda.
Vallahi inanılmaz ya. Harf var dedik iyi ki ya. Vana olacaktı.
Neyse, sağlık olsun.
Sağlık olsun ya. Bir şey yok. Altı harfimiz var kullanabilecek hala. Patlayacaksak burada patlayalım zaten. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım.
Testi, şişe, güğüm gibi kaplarda dar olan üst kısım gibi bir şey.
Boğaz.
Yine orası. Ne denir oraya başka?
Boğaz.
Tutulur.
Tutulur.
Boğazınız tutulmaz ya. Nereniz tutulur? Evet orası. Harf alın. Bir tane harf aldık.
Harf alayım.
Y.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık. U. Durdurun Arzu Hanım. Heyecandan siz kayboldunuz.
Evet, çok heyecanlandım.
Bana bakın. Bana bak. Kuğuların nesi çok güzeldir? Uzundur.
Boyun.
Boyun doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Edebiyatta yazının veya sözün bitiş bölümü.
Sonuç.
Sonuç doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük. Tek kelime. Bakalım. Et, balık, köfte gibi yiyecekleri pişirmekte kullanılan parmaklık biçimindeki araç grill.
Mangal.
Mangala da bunu koyarız.
Mangalı da ızgara.
Izgara doğru cevap. Evet. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Katılımcıların vahşi hayatı yerinde görmelerini sağlayan turistik gezi.
Harf alabilir miyim?
Alabilirsiniz. F.
Safari.
Safari doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Din biliminden geliyor ve iki kelimeden oluşuyor bakalım. Kameri takvime göre Recep, Şaban ve Ramazan'ın topluca aldığı ad.
Üç aylar.
Üç aylar doğru cevap. Şimdi Arzu Hanım yarışmanın ortasındayız. iki bin altı yüz puanımız var. Ee, bir çeşitli kazalar yaşandı ama hala alabileceğimiz üç harf var. Bu bence iyi bir şey. iki dakika kırk bir saniyede süremiz var. Sürede de gayet rahatız. Biraz daha düşünmeye fırsat yaratabiliriz. Ama fena değil, sona doğru biraz rahatladık sanki.
Evet. Olan oldu artık zaten.
Evet derken olan oldu zaten, ne oluyorsa olsun be deyip e, devam edelim mi?
Tabii ki.
Edelim. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz yine. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. El masajı, ölü derinin temizlenmesi, tırnak törpüleme gibi işlemleri içeren el bakımı.
Manikür. Manikür.
Manikür doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım bunun nesi yok, yazık. Tabi olmayan, müstakil, özerk anlamlarına gelen bir sıfat. Özerk.
Harf alabilir miyim?
Alırız bir tane. Yumuşak G.
Bağımsız.
Evet, bağımsız doğru cevap.
Efendim e, devam ediyoruz sekiz harflerle Farsça kökenli yapım eki almış. Bakalım neymiş o? Ekim zamanı kullanmak üzere ayrılan buğday, tane, çekirdek gibi şeylerin genel adı.
Tahıl.
Aa, değil. Ekim zamanı kullanın.
Tohumluk.
Evet, tohumluk doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Mantıkla açıklanması mümkün olmayan durumlar için kullanılan bir tabir.
Açıklanması mümkün olmayan durumlar.
Yani inanılması güç gibi.
Afaki.
Yok yok değil. Mantıkla açıklanması mümkün olmuyor.
Ruhani gibi mi?
Yok öyle gibi değil. Yani öyle de olabilir ama bu iki kelime, yani birleşik kelime de iki kelime yan yana gelmiş.
İki kelime. Bir harf alabilir miyim?
Aldık bir tane. Bir tane harfimiz kaldı alabilecek.
Akıl almaz.
Akıl almaz doğru cevap. Efendim dokuz harfli yine istediğimiz cevap yapım eki almış. Ee, Türkçe kökenliymiş üstelik. Bakalım. Arapça kökenli hatip sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Hitap, hatip,
Türkçesi. Hatip ne yapar efendim?
hitap, hitap,
Ya, ne yapar yani hitap derken?
konuşmacı.
Konuşmacı doğru cevap. on harflerdeyiz. Fa- Fransızca kökenli yine tek kelime bakalım. Etkinleştirme, çalışır hale getirme anlamına gelen Fransızca kökenli bir söz.
Çalışır hale getirme anlamına gelen Fransızca kökenli bir söz. Harf alabilir miyim?
Bir tane kaldı zaten. Alalım. Bir saniye mi arttıracağız? Evet. V. Kelimenin göbeğinden geldi. Etkinleştirme, çalışır hale getirme. Fransızca kökenli olması belki bir işimize yarar. Böyle bunun kodu var mesela. Nokta nokta kodu. Maili de varmış. Editörümüzün katkısı için çok teşekkür ediyorum. Nokta nokta maili de varmış bunun. Yani bir şeyi çalışır hale getirme. Böyle bir, onu bir nokta nokta hale getirme de diyebiliriz.
Şu an hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Başka ne diyebilirim?
Hareket,
Süre bitiyor, isterseniz basın.
Harf veremiyoruz zaten.
Etkinleştirme, çalışır halde.
Şey gibi. <clears throat> Ee, ne gibi? Her şeyde söyledik. İşte kodu var.
Tek kelimeydi değil mi?
Tek kelime efendim. Nokta nokta kodu. Nokta nokta maili. Bir yere üye, üye oluyorsunuz.
Hmm. İkinci şeyi istemek gibi.
Şey yok. Çalışır hale getirmek aslında tam karşılığı.
Tanımlama gibi mi?
Yok. Yani bir şey olması lazım ki çalışır hale gelsin.
Onay verme.
Aktivasyon olacaktı.
Biliyorum.
İnanılmaz ya. Bu nedir ya, hep sonlarda patlıyoruz patır patır. Bir sorumuz daha var. Gerçekten en iyi ikincilik dediğimiz şeye yakınız şu an. İki tane yapım eki almış istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Kendi üretmek yerine var olanı tüketmeyi alışkanlık haline getirme durumu.
Harf.
Ee, en iyi ikinci olamazsınız alırsanız.
Kendi üretmek yerine var olanı tüketmek.
Yani, ha?
Hazır. Hazır yemek.
Hayır, tek kelime, iki tane yapım eki var.
Haz,
İyi başladınız, yapım, yapım eklerini döşeyin.
hazırcılık.
Hazırcılık doğru cevap. Of, <laughs> Arzu Hanım. Gerçekten e, birinciliğe koşarken ayağımız takıldı. Aktivasyon bizi mahvetti. Ama en iyi ikincilik için avantajlı bir durumdayız.
Teşekkür ederim.
E, heyecanınız biraz yatışmıştır diye tahmin ediyorum.
Çok kibarsınız.
<laughs> Estağfurullah. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Arzu Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.